Evet Doruk, ne yapıyorsun? Şimdi havucu soyuyorsun galiba.
Hı hı.
Anlat, ne yapacağız?
Gülen yüz kanepesi yapacağız.
Duyamıyoruz seni.
Gülen yüz kanepesi yapacağız. Yalnız bunlar da gitmiyor. Ne oldu?
Onları çöpe atacağız şimdi.
Ha.
Aç aç bakalım, çöpe at onları. Hayır, şu çöpü açıp onu değil, kabuklarını atacağız. Yalnız biraz daha soyarsak havuçtan bir şey kalmayacak.
<laughs> Evet. Haklısın. Şimdi bunları şuraya yapalım.
Evet, sağ ol. Ha, onu demek istiyorum işte. Onları çöpe atacağız. Evet, şimdi ne yapıyoruz Doruk Bey?
Evet,
Bugün aşçı sensin.
gülen yüz kanepesi yapıyoruz.
Göstersene bize nedir o? Bir bakalım.
Ha?
Yaklaştır. Bu hangi dergideydi?
Da. Ha?
Hangi dergiden çıktı bu?
Adını unuttum.
Bilim,
Neydi?
Bilim ve Teknik.
Ha, bilimle teknik.
bilim ve teknik.
Teknik, taktik.
Bilim ve Teknik dergisi çok güzel bir sayı çıkartmış, değil mi? Küçük aşçılar için.
Evet.
Şimdi Doruk da bunu seçti. Hadi bakalım.
Evet, evet.
Hadi gel bakalım Doruk Bey.
Geleyim bakalım, geleyim bakalım, geleyim.
Buyurun şefim.
Şef.
Mutfakta malzemeleri hazırla.
Ya.
Bugün ben senin yavağınım. Yani çırağınım. Bugün sen usta sensin Dorukçu. Doruk şefim, malzemeleri sayar mısınız?
Ha. Malzemeler: kepekli yuvarlak ekmek, krem peynir, kıvırcık marul, domates, kırmızı domates, biber,
Hı. Dolmalık biber.
dolmalık biber, salatalık, siyah zeytin.
Heh.
Peki.
Ben bitti.
Şimdi biz mutfağımızda mevsiminde olan sebzeleri ve meyveleri yiyoruz, değil mi anneanneciğim?
Evet.
Neden domates ve salatalığı kışın yemiyoruz, biberi?
Bu mevsimde sağlıklı olmadığı için.
Aferin benim oğlum. Hadi şimdi yuvarlağı bir kesi bakalım Dorukcuğum sen.
Kesmek mi?
Evet. Yani şimdi bunu nasıl yapacaksın?
Keseyim mi? Ha.
Ha?
Bunu mu keseyim?
Evet, onu kes anneanneciğim.
Oh.
Hı. Aferin benim oğlum. Öbür tarafı da kes. İşte bu kadar. Onu kaldırmadan kes şurayı da.
Oh be. Nereye?
Aa, kesmişsin her tarafı. Heh. Şimdi bunu alalım.
Oh be.
Ha, oo.
Sonunda.
Ha. Şimdi bunu nasıl yapacaksın?
Anne.
İlk önce
Kıvırcık marul yok anneanne.
Orada işte. Bak orada.
bu ne?
O kıvırcık marul mu?
<laughs> İşte evet anneanneciğim.
Evet. Şimdi resme baka baka Doruk yapıyor.
Ha.
İlk önce ne yapıyorsun anlat da biz de bir anlayalım yani. Hı, ne yapıyorsun?
Krem peyniri sürüyorum. Peynir krem diyecektim. <laughs>
Bilim ve Teknik Dergisi'ne de teşekkür ediyoruz yani, değil mi?
Evet, bilim tekniğin bütün şeylerini yapalım Doruk seninle.
Çok güzel.
Bütün yemeklerimi.
Evet.
Vallahi ben de onunla büyümüştüm. Çocukluğumdan beri okurum yani.
Yani anneanne o kadar çok şey söylüyor. Yapmıyorsunuz, bilim tekniği yapıyorsunuz. Bu ne haksızlık Doruk.
Anneannem her şeyi öğretiyor, bir de yetmemiş, bir de dergiye batırıyor yani.
Evet yani Allah'ım ne akıllı çocuksun sen. Bilim teknik. Ama çok güzel çocuk, diğer çocuk.
Bilim ve teknik.
Yani anneanneleri şehir dışında olan, uzakta oturan çocuklar için çok güzel bir hizmet yapmış. Bilim tekniğe teşekkür ederiz. Değil mi anneanneciğim?
Ama işte
Bilim ve teknik.
Tabii.
mevsiminde sebzeler dese daha iyi olurdu.
Ya evet, onu hata yapmışlar yani turpla yapabiliriz.
Uyarmak lazım. Evet.
Biz şimdi o kırmızıları havuçla yapacağız Doruk'la.
Evet.
Salatalık turşusuyla yapacağız değil mi anneanneciğim?
Hı hı.
Çünkü biz doğal...
Salatalık turşusunda şöyle mi yapacağız? Sonra iki tane keseceğiz.
Evet, evet, küçük küçük, evet.
Göz gibi şöyle olacak ha?
Zeytinleri onun üstüne oturtacağız.
Saçları yapıyor Doruk. Saçlar maruldan, ağzı soğandan. Devam şimdi.
Tamam. Başlayabilir miyim? Şöyle. Hı?
Evet, ağzı.
Ohohoho.
Devam.
Burunsuz adam.
Gözler nerede şimdi? Oy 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 oy.
Bunları da yapıştırmak lazım ha.
Yiyeceksin zaten, ne gerek var?
Kulakları nerede?
Kulaklar.
<laughs> Ne kadar güzel oldu ya. Hı.
Doruk bana benzedi.
<laughs> Şimdi de saçları.
Kaşları yok ki.
Saçlar, saçlar.
He, kaşla saç benziyor ya.
Ha, dedesi bak gel Doruk saçlarını kıvırdı kıvırdı koydu. Ha.
Ha, bu değildi. Ben. Oh.
İnce olur.
Koca burun oldu.
Evet, çok güzel.
Ha, bu kadar.
Tamam, şu resmi bir yan yana koy bakalım. Vallahi aynısı oldu. Tebrik ediyorum.
Valla daha güzel olmuş Doruk. Seninki daha sağlıklı oldu çünkü. Şöyle. Beslenmeye götürmek istiyor bunu Doruk. Eline sağlık.
Hoşçakalın. Afiyet olsun.
Evet.
Arkadaşlar benden bu kadar. Hoşçakalın.